Hop, merhabalar ben Melih. Aga tapta yine setteyiz. Karşımızda bir Mundo var. 175K mıydı? Kanka hatırlamıyorum. 175 olması lazım. Bakalım Mundo'ya karşı set ne kadar güçlü olacak.
Hayırdır oğlum?
Olamayacak.
Hayırdır oğlum?
Totem atın gel. Aa.
Gelirsin kanka.
Gelirim kanka. <laughs> Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Keyifler nasıl? Şükür bize soracaksanız bizimkisi çok kötü. Allah razı olsun. Hiç beğeni almıyoruz. Kanal hiç ilerlemiyor. Bir haftada 60 abone olduğumuzu göze almadıysak ilerleyemiyoruz. Gözlüğü çıkartayım.
Ya yine haklarını yeme çocukların. Yine iyi ilerledi de.
Şimdi hakkınızı yemeyeyim. Bak baba, elinize kolunuza emeğinize gözünüze sağlık.
Ama arkadaşlar yorum atın amına.
Harbi bir beğeniyle yorum atın baba. Ya abone oluyorsunuz o kadar falan da yani. Onları da bir göz ardı etmeyelim. Bir beğenin, bir abone olun. Yani ondan zaten pek bir şey istemiyorum. Onun harici bir çekilişimiz var. Aklınızda bulunsun. Tekrardan bak, ben her çekiliş açıklanana kadar büyük ihtimalle her gün söyleyeceğim bunu. Kankam bu gördüğünüz kulaklığı Logitech G435 midir nedir? Bunu çekilişle vereceğim. Unutmayın. Aklınızda bulunsun. Bu arada ben bunu çok fena alaşağı ederim. Kanka sen yürek mi yedin? Yarı can aldım ben bunu.
Kanka şey olacak büyük ihtimalle bu arada. Bu adam Blue'sundan başladı. Sana doğru petting atacak. Dikkatli ol.
Çok büyük ihtimalle öyle olacaktı. Ben yarı can aldım ki bunu. Neyle can yenilecek?
Tamam kanka dikkatli ol. Bak kuleler hayvan gibi vuruyor.
Kim var? Oh, Garen'miş jungle.
Unutma. Garen jungle.
Kuleler hayvan gibi vuruyor. Evet. Kuleler hayvan gibi vuruyor. Unutmayalım onu.
Unutma yoksa iki tane vuruşa yarı cansın. Unutma.
Abi ölmez değil mi o?
Zor.
W geldi ya.
Base attırmazsan geliyorum sana.
Kanka gel. Ben bunu yine dive'leyeceğim ki. Bir şey değişmeyecek.
Direkt geleceğim. Ben tanklarım işte senin için. Çok iyisin kanka.
Ah, ilk kan alamadım. Öldüm mü?
Ölmedim.
Ölmedim. İşte şans. Şans her zaman sizin olmayabilir ama benimle.
Base at. Çık çık çık.
Farmı ben bırakmam kanka. Şey yok ki, TP'si yok ki.
Lan bak bana.
Adam TP ile geldi buraya.
Oğlum ben onun için mi diyorum? Garen'e diyorum.
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Ananı satayım ya.
Ya işte bir oyunda da şeyleri bilme be adam. Geliyorum bekle.
Abi bak yine bak da daha demin ki bir önceki maçta da dedim. Abi jungle'ınız iyi olduğu sürece hiçbir şey olmaz size. İşte abi jungle'ınız güzel olduktan sonra her zaman dediğim gibi hiçbir derdiniz tasanız olmaz.
Arkadaşlar bakın görüyorsun. Infoyu da veriyorum. Okuyorum oyunu.
Evet orada var ya tarihin docu geldi de ben öleceğim galiba. Tamam gideyim abi ben bir.
Bence git kanka base artık.
Ben bir gideyim abi.
Olmadı ben tutarım senin için minyonu.
Aynen çalmazsın tutarsın. Tut, sen onu görmezden mi tuttun?
Evet.
Nasıl bir taşaktır amına koyayım.
Niye ki?
Kurban be. Bak.
Lazia.
Allah çarpsın yürüyemiyor. Taşşaktan yürüyemiyor. Ne taşşaklı adam ya.
One Punch Man set. Çelik mahv yok, hız kesen almayacağım.
Kanka sen yine normal. Böyle hız kesenidir, şeydir.
Çelik yürek haşmetli.
Ama bak çelik çelik de olabilir. Aa,
Çelik yürek haşmetli. Bak aslında ilkten çelik yüreği bitirsem çok düşerim ama ya, yok. İlkten çelik yüreği bitirmeyeceğim. İlkten mahvolmuş bitireceğim ki biraz otolarım vursun adama. 3 vurmayalım adama. Ondan sonra çelik yüreği alırız. Çelik yürekle vurmaya başlarız falan. Hem biraz ellerimiz kalksın oğlum. 72 ile vuruyoruz.
ben kestim bu Zed'i.
Oh tamam. Q'sunu W'ye denk getirdik. Çok da güzel oldu. Ama bu kötü oldu işte. Adam hiç minyon aldırmasam nasıl olur peki? Aldı yine. Allah belanı vermesin. Flash'ım olsa şu an. Evet. Ben seni tutsam şöyle.
Ben niye vurmadım bu?
Kanka ben bunu yatırdım. <laughs> One Punch Man set abi.
Oo.
Koyduğunu yamultan. Çok garip bir şey olmaya çalışacağız. Karşımızda kimse duramayacak. Bak şimdiden söyleyeyim bunu. Karşımızda itemlerimiz yine stabil olacak büyük ihtimalle. Savaş Bey'in kan zırhı, haşmetli, barmok falan da alabilirim bilmiyorum. Savaşın gidişatına bakacağız. Şu anlık bir mahvolmuş çelik yüreğimizi bir alalım, ondan sonrası kolay abi.
Sen dikkatli ol bu arada. Adam base atıp sana doğru gelecek.
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi? Base'e gidiyorum. İtemin altını bitireyim, birazcık daha hasar vereyim. Farm da geliyor aslında. Geri düşmemek lazım. Ne diyorsun? Düşmeyelim geri.
Düşme düşme.
Mal köyü kaçırdı.
Ben base at demedim. Adamın kulesinin altında oynama dedim.
Yok, farm ittirip B'ye koymam lazım. Çünkü şu anda biraz tehlikeli. İtem hazır bitmişken şunun bir pasifini alayım ben abi. Şöyle tak tak iki tane koyduk. <laughs> Oğlum bu ne güzel Q atıyor lan böyle. Boşluğa doğru. Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin. Bana doğru, üste doğru kaçabilir misin?
Kanka ama bana doğru gel dedim de.
Kanka geliyordum işte ya. Ne yapayım?
Yöne de zaten bizim tarafta değildi. Gelemedi çocuk. Kanka kaptırma onları.
Çok iyisin be. Yone geliyor da ya.
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi? Onu almaya çalışacak.
Bu alın o, aldırtmayın onu.
Aldık. Flash aldık.
Tam flash'ını attı, flash'ını aldı.
Çok iyi. Kanka flash'a flash. Benim flash'ım daha önce gelecek ondan tabii ki de. Oo, pasifi gelmeseydi bir tık denerdim de pasifi geldi son anda ya. <clears throat> Yani bildiğiniz üzere. Portland Pençesi oynuyorum bu arada.
Dal kanka adamı.
Ultim yok ama dur. Oynayacak o buraya.
Bir şey olmaz. Ben geliyorum.
Ya Allah belanı vermesin.
Ben geliyorum çünkü Garen sana geliyor.
Oo.
Garen'e vur Garen'e. Adamın ultisi var.
Tutarsak. <laughs> One Punch Man set abi.
Çok iyisin kanka.
Dive geldi mi? Ha, ben tanklarım istersen. W'm 8 saniye.
Bence dalmayalım. Adamın ultisi var.
Ha doğru. Başaramadı galiba ya.
Neyi başaramadın?
Yapamadık.
Amına koy.
Aslında bu bana vururken ben bu kuleyi alır mıyım? Abi plate'i patlattık. Kanka bu ulti açtı da. Çok da mantıklı değilmiş bunun ultisi ya. Onu anladı galiba. Yarı can, çeyrek canla kaçınca. <laughs> Oğlum bu bunda da beyin yok. Ben kuleyi yardım bu arada, botu alıyoruz. İyi oldu bu. Evet kuleyi yaramıyoruz. Farm gelmedi. Direkt aldım bu kuleyi. Evet bot güçlendirmesi bizde. Çok iyi bir şey bu arada. Of böyle bir dodge yok abi. Böyle bir dodge yok. Kendimi anlık bir faker hissettim. Ne oluyor lan bana? Kanka ben faker oldum. <laughs> Oha lan bunun Q'su yine iyi vuruyor. Azami cana bağlı olarak vuruyor değil mi bunun Q'su? Ben büyük ihtimalle şöyle aşağılara bir yerlere, şu kısmı bir yerlere koyarım.
Kırdım kanka düş.
Unutmazsam. Oha bu yavaşlık ne baba buş. Ben oğlum bu nereden hasar aldı bu kadar lan? Adam uçan sudan hasar yiyor artık. Tamam farm gelsin bana. Amumu. Aa ne diyor bu? Kanka bu lafı unutma. İzleyiciler bu lafı unutmayın. Bu laf bir kalsın sizde. Aha munda müdde. Allah Allah oğlum bu adam niye bana kule hediye ediyor? Kanka bu adamlar bana çok şey hediye etti ya. Free'den tier 2 aldık. Evet bu niye adam sıkıntılı bu arada. Oo. Evet. Evet. Evet daha ne olsun?
Hadi göster kendini.
Boom. Keşke ben dönüp Zed'e atsam.
Aphelios artı Z var. Aha. Ben niye yanlış yere attım?
CC'ledim kanka.
<laughs> Onu nasıl çaldım?
Ne yapayım arkadaş? Bunu kill alayım ya.
Kankam eline sağlık. Al. Hak ediyorsun amına koyayım. Sen her şeyi hak ediyorsun. Aha.
Biraz para lazım.
Lan adam burada base attı. Neyse ben bir tapa çıkayım da tabu tutayım yine ya. Aphelios var midde. 5-6 gidiyor da. Oğlum bu adam nasıl 5-6 gidiyor amına koyayım?
Keserim ben ya. Lokomo 4-0'dı normalde maçın. Buradalar kanka.
Kanka. Emin misin? Adam.
Buradalar kanka 3 kişi. Nasıl emin misin?
Kanka biz de 4 kişi taptayız biliyor musun?
Niye?
Malız.
Fark ettim.
Ölmem ki.
Benim canım yanmaz kardeş.
Hadi gel Garen.
Kesebiliyormuş kanka.
Hadi gel. Hadi gel oynayalım Garen. Hadi gel oynayalım Garen hadi. Yone ölmezsin ona değil mi? Ya siktir git amına koyayım. Kimi öldüreceğim? Beni mi öldüreceksin sen ya? Bir W tutturamadık diye. Oto atakla öldürürüm seni oğlum. Her şeyim o değil. Direkt geliyorum oraya.
Üf. Ejder gidiyor arkadaşlar.
<clears throat> Bu tank kasmış değil mi?
Bir keser misin?
Kanka ben şu adamı alayım da. Bak ejderi salmadım hala.
Şu Mundo'ya bir gidelim, bir selam verelim bakalım.
Evet. Gel gel. Nereye kaçıyorsunuz oğlum? Daha karpuz kesecektik. One punch set. <laughs> Peki botu tutacak var mı? Aphelios geldi. Yanlışlıkla bir yürüseydin 2K yemiştin kafana.
Sola da bak. Adam yine soloya çıkmış.
Kanka yanlışlıkla bir yürüsene ya.
Kanka bir salsana beni ya. Ben bitirmişim galiba itemi. Aradaki level diff'ini saymasak. Kanka sen şuradasın biliyoruz ki ya. Yani sarıyla koyduğum gibi Z... Ya oradaki herkes tek yer. Garen de geldi. Ulti atacak.
Ben yokum, dikkatli olun orada.
Sen yoksun. Yani biraz hasar yemiş olabilirim. 2300 oldu mesela. Anlıyorsun. Canım azaldıkça ben köpek gibi vuracağım abi. Canım azaldıkça koyduğum için hiçbir sıkıntım yok. Karşıda end tank Mundo değil mi? Mundo'yu tutup atsam şunların üstüne var ya. Bir koysam.
Vallahi. <clears throat> Mundo mundo.
Kanka 2400 sana mı oynuyorlar?
Benim ulti geldi. Bak gelsene de.
Allah belanı.
Tuttum kanka bu pezevengi.
Aa, ulti multi birine ulti atmam lazım.
Kanka sen niye gittin öyle?
Aga W spamlıyorum ama W spamlıyorum. Harım gel gel.
Gelsin kanka.
Üh. Hadi. Allah belanı W atmam çok kötü oldu. Gel bakalım. Hadi.
Zed de geliyor peşinize.
Kanka şunlardan bir can alayım. Oha.
Hadi dedeler, sizi bekler nineler.
Aa, aa ne diyor bu? Yat. Öldüm galiba. Baron'da denerler mi?
Denerler.
Öldü ki bu. Zed'i yardım abi.
Diğer aman iyi oldu. Bu biraz dayan kanka. Jhin falan gelecek sana.
Evet gördük. İki kişiler burada. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Üçler burada. Kim eksik lan bunlarda?
Son ejderi almamız lazım.
Aphelios eksik. Aphelios nerede? Botta yarıyor mu? Evet.
Üf. Evet, beni kurtardı bir tık benim W. Ultim var, ultim var. Bekle, yavaş oyna.
Oğlum niye kimse dalmadı şuna ya?
Nasıl kimse dalmadı oğlum? Bir dakika.
Bunu sana demiyorum.
Bir dakika.
Arkadaki adama. Sen bekle kanka orada.
Ultim yok.
Orada bekle. Canlı olsun. Lan canlı olsun, çık çık. <laughs> Oha. Oğlum ben de beklemiyordum bak.
One Punch Man. Z ne oldu?
Yarra.
Sustum bir aga. Kanka aga Mundo'ya döndüm, W tek attım. Artı üstüne gittim.
Ne olur ne olmaz gideyim ejderi alayım ya.
Ben de gideyim şu bitireyim ve bu maçın burada sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kendinize dikkat edin. Çok güzel bir maçtı. Evet, hala bu arada çekilişimiz devam ediyor kulaklıkla alakalı.
Ya.
Gördüğünüz gibi gayet güzel kulaklık zaten. Yayına gelip bilgi alabilirsiniz. Yayın linkini aşağılarda bulabilirsiniz ya da kanalın şeyinde. Ben Melih. Kaçtım. Kaçmadan önce tabii ki de size hemen bir kankam buraya kadar izlediysen eyvallah. Cidden çok teşekkür ederim. Bir like'ını at. Bak seriden videoyu kapatmıyorum. Seriden bir like'ını attın mı? Çok teşekkür ederim. Adamsın sen. Bir de abone olursan çok sevinirim. Yorumlarda like attım da yazarsan ya da beğendiğini belirt kankam. Böyle bir içeriklerden devam edeceğiz. Artık yani saatte geç olduğu için biraz gerizekalı olduğum için ben de konuşamıyorum. Kendinize dikkat edin. Ben LOWEİ ve kaçtım.